Arzum Smart Max Blender'ın işlemini artık sonuca ulaştıracağız. Benzin strafor, benzin kauçuk. Bu denemelerde yapıştırıcı güzel olmasına rağmen burada istediğim gibi sonucu alamadım. En son kauçukla denedim. Gene biraz yumuşak, bali gibi oluyor. Bakın pim sallanıyor, uygun değil. Mecburen klasik yönteme dönüyorum. Japon yapıştırıcıyı döküyorum. Aradaki küçük parçayı çıkarttım. Japon yapıştırıcıyı döktüm. Şimdi parçayı yerine oturtuyorum. Sabitledik. Tam hizalıyoruz parçayı. Pimi de yerine oturtuyorum. İyice düzgünlüğünü ayarlıyorum düz olacak şekilde. Bu işlemden sonra ya sigara külü ya da karbonat. İki şekilde de yapılıyor bu işlem. Ben sigara içmediğim için hep karbonat yöntemini kullandım. Bakın buradaki metal de çıkmıştı. Oraya da Japon'u döktük. Şimdi karbonatımızı döküyoruz. Japon döktüğümüz yere karbonatı döküyoruz. Diğer bölgeye de biraz karbonat döküyoruz. Şimdi karbonatın her yöne gelmesi için biraz titreşim uyguluyorum. İyice yediriyoruz. Daha sonra bu fazla karbonatı döküyorum. Kalan yüzeye bir daha Japon yapıştırıcı döküyorum. Aslında gerek yok ama ben gene yapıyorum. Karbonatı iyice yesin diye. Üzerine inceden biraz daha karbonat serpiştiriyorum. Kalan karbonatları tekrar döküyorum. Şimdi dişleri oturtmaya başlayalım. Birinci dişli, ikinci dişli, bir tane buradaki dişlimiz kırıktı biliyorsunuz. İşte işin can noktası şimdi geliyor. Kırık dişliyi ne yaptık biliyor musunuz? Dişlinin altındaki pulu taktım. Sağlamını buraya taktım. Diğer dişli de bunun aynısı. Şimdi kırık olan dişli için eski makinamız. Bu Arzum'u 10 yıl kullanmıştık. Bunun çırpıcısının içine bir bakalım. Genelde bazı parçalar universal olur. Bakalım bunda neler var. Bakın şuradaki dişliyi görüyor musunuz? Aynısı. Birebir aynısı. Ne yaptık? Atmadık. Sakladık. Lazım oldu, kullanacağız. Bunu almaya kalksanız 10 lira bile olsa otobüs, kargo git gel size 50 liraya patlayacak. Bize bedava. Tamamen sakladığımız için bunu şimdi değerlendiriyoruz. Gördünüz mü, 10 yıl kullandığımız makinenin dişlerinde bir şey yok. Yani buradaki üreticide bir sıkıntı var. Pimin dibine karbonat biraz fazla gelmiş. Onun için dişlinin alt tarafını biraz zımparaladım. Çok önemli değil. Dişlinin zaten yeterince tutacak payı var. Deniyorum. Topluyorum. Parçalar oturmaya başladı. Çırpıcıları taktık. Şimdi makineye takalım. Gayet sağlam gözüküyor artık. Deniyoruz ve çalışıyor. Şimdi bir de bunun ucunu tutup zorlayalım biraz. Turboda da bir sıkıntı yok. Ucunu da tutuyorum. Gene sıkıntı yok. İşte sonuç bu. Klasik yönteme devam. Öyle gözüküyor. Haydi hayırlı olsun.